Merhaba, ben çocuk gelişimi uzmanı Aslınaz Kaya. Bugün sizler için bir masal uydur etkinliğini anlatacağım. Yine evde kolaylıkla oynayabileceğiniz çok eğlenceli, aynı zamanda eğitici bir oyun. Öncelikle bu oyun çocuğunuzun hayal gücünü geliştirecek ve bilinçaltının derinliklerine inmesine yardımcı olacak. Aynı zamanda dil gelişimi için de oldukça önemli bir oyun. Evet, bu oyunu nasıl oynuyoruz? Bu oyunun kartları var fakat ben bu kartları kendim hazırlamak istedim. Veya evde var ise hafıza kartlarından veya üzerinde resim olan herhangi bir karttan da yararlanabilirsiniz. Yalnızca burada dikkat etmeniz gereken şey kartların üzerindeki resimler anlaşılır ve az olması, karışık görseller olmaması. Evet, haydi oyuna başlayalım. Bu oyun şöyle oynanıyor. Herkesin önüne kapalı olacak şekilde kartlar dağıtıyoruz. Bunu aile bireyleriyle beraber de oynayabilirsiniz. Çocuğunuzla da, yani ikinizle beraber oynayabilirsiniz. Evet, biz burada neye dikkat ediyoruz? Tabii ki de çocuğun gelişim düzeyine göre kartlar hazırlıyoruz ve sayıyı buna göre azaltıyoruz veya arttırıyoruz. Şimdi şöyle, ben kısaca bir örnek vereyim. Çocuğunuza ve kendinize kartları bu şekilde dağıtıyorsunuz. Kapalı olacak şekilde. Şöyle koyayım bunları da. Ve önemli olan şey kartları asla açmıyorsunuz. Teker teker gidiyorsunuz. Kum saati varsa kum saatinden yararlanabilirsiniz. Yok ise bir zaman tutabilirsiniz. Önemli olan bu zaman içerisinde bu masalı bitirmek. Evet, başlayalım. Süre başladıktan sonra ilk kartımı açıyorum. Ve bir şeyler düşünmeye başlıyorum. Karantina sürecindeyken evde çok sıkılmıştım. Çok da yağmur yağıyordu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Aklıma müzik dinlemek geldi. Kulaklığımı taktım ve en sevdiğim şarkıyı açtım. Dinlerken şunu da fark ettim ki yağmur yağıyordu ama ne ara güneş açmıştı. Sonra ağaçlara baktım. Ağaçlarda güneşin açma sevinciyle bir sürü çiçekler çıkarmaya başlamıştı. Sanki zaman çok hızlı ilerliyordu. Bir de ne? Ağacın üzerinde bir ahtapot gördüm. Bu ahtapotun ağacın üzerinde ne işi vardı? Ahtapot denizde olmalıydı. Gibi daha da fazla kartlarla bu masalı uydurabilirsiniz. Ben şu an aklıma gelen her şeyi söyledim. Aynı şekilde çocuğunuz da kartları açarak bu şekilde bir masal uyduracak. Bu oyunu oynarken keyifli vakit geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın.